Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bunu oynayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim Ela, bekle. Şöyle bir oyun. Nasıl bir oyun arkadaşlar? Buradan böyle düşürmeden, kuleyi yıkmadan arkadaşlar taşları çekeceğiz.
evet.
Hadi şimdi kuralım.
Ben,
Dur Ela, aç bakalım. Ela döksün arkadaşlar. Dök bakalım. Şöyle dikkatli dökelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle dizeceğiz bakın. Şöyle, şöyle bir böyle dizeceğiz. Bir böyle tam tersine dizeceğiz. Böyle böyle dizeceğiz. Hadi Ela, diz bakalım. Sen dizmeyi öğrendin sanırım. Hadi bakalım.
ben öğrendim.
Evet.
Ama <laughs>
Hayır, üç tane koyacağız. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar biz onu düz tutmak için kutusundan yardım alacağız. Ela öbür tarafa koy. Arkadaşlar göremiyor. Heh, şöyle koy. Hatta arkadaşlar biz şöyle dizip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi dizdik geldik. Şimdi oynamaya başlayacağız. Nasıl oynandığını şimdi anlatayım arkadaşlar. Ee, şöyle oynayacağız. Mesela e, dokunduğumuzu almak zorundayız bu arada. Böyle mesela şunu diyelim. Şöyle e, arkadaşlar dokundum. İttirerek buradan alacağım. Şimdi ben düzelttim orayı. Dur Ela, elleme. Heh. Şimdi e, taş kağıt makas yapacağız ve kimin başlayacağına karar vereceğiz.
taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Ela başla bakalım.
<laughs> Şimdi
Evet, Ela aldı arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar yıkan kaybedecek. Yani şey, bu kuleyi yıkan kaybedecek. Ben hangisini de alsam?
üsttekini
Şunu alacağım.
boş.
Ay. Şuradan alayım.
Ama yok mu?
Çok yavaş olmanız gerekiyor. Bakın gördüğünüz bir tane taşımı aldım. Hadi bakalım Ela, sıra sende. Ela sen aldığın taşları şuraya koy. Hayır, şimdi taş kağıt makas yapmayacağız. Sıra sende.
Oy.
Dokunduğunu almak zorundasın ama. Dur.
Oy.
Şöyle düzeltelim de yıkılmasın. Aşağıdan al. Heh. Al bakalım. Evet, Ela aldı arkadaşlar. Şimdi e, her istediğimizi alabiliyoruz. Yalnız şu üstteki almak yasak arkadaşlar.
Ay.
Aç.
Şöyle.
Heh.
Aldım. İki tane taşım oldu. Ela'nın da iki tane. Sıra şimdi Ela'da.
Hadi.
Hayır, taş kağıt makas yapmayacağız. Sıra sende. Hani bir, bir kere yapıyoruz ya. Hadi de oy, al bakalım bir tane taş.
Oy.
Dokunu, hayır on, oradan alamazsın. Aşağılardan alabilirsin. Heh, al onu dikkatlice. Aferin. Şimdi sıra bende.
Ama dikkat et.
<laughs> Çok titriyor. Bir dakika.
Tutuyor.
Dur.
Ama dikkat et.
Şöyle düzeltelim biraz arkadaşlar. Hmm, yıkılacak gibi.
Yok olacak gibi. Heh, oradan. <laughs>
Aldım sırayla da. Bakalım arkadaşlar kim yıkacak kuleyi.
Oy.
Ela, hayır oradan alma, yıkılır. Hayır sakın.
Şuradan alacağım.
Hayır oradan da alma, yıkılır.
<laughs>
<laughs> Ela yıktı arkadaşlar.
Ya kaybettim.
Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Tamam arkadaşlar, biz hemen bir tane daha dizip gelelim. Arkadaşlar biz oynamaktan vazgeçtik. Bir sonraki videoda bu oyunla bir
Sürpriz gelecek.
Evet. Ee, arkadaşlar bugün bu oyunu oynadık. Ee,
Şuradaki tuşa basmayı unutmayın.
evet, oradaki tuşa basarak abone, ücretsiz abone olabilirsiniz.
Olmayın. On,
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bir ve videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın.
olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.